Evet gençler, 44 numaralı TYT deneme sınavımız. İlk sorumuz bir dayanıklılık sorusu. Taban yarıçaplarını 2 cm ve 4 cm vermiş ve bunların da dayanıklılıklarının oranını sormuş ama burada şöyle bir ekstra bilgi veriyor. Diyor ki bu iki silindirin hacimleri birbirine eşit. Her geometrik cismin hacmi taban alanı çarpı yüksekliği. Şimdi yarıçapı 4 cm, yarıçapı 2 cm ise K için baktığımda buranın taban alanını, yani şu taban alanını yüksekliği olan HK ile çarptığımda şöyle yazacağım. Taban alanı pi çarpı r kare dediğimde 16 çarpı yükseklik HK'nın. L için pi r kare dediğimde 2'nin karesi 4 çarpı bunun yüksekliği HL'ye eşit olması lazım. Şunlar birbirini götürdü. O zaman HK'nın yüksekliğine H dersem L'nin yüksekliğine 4H derim. Yani bunların yükseklikler oranı H'a 4H olarak bulmuş olurum. Dayanıklılık dediğim şey 1 bölü H ile orantılıydı. O zaman K'nın dayanıklılığı 1 bölü H kadarken L'nin dayanıklılığı 1 bölü 4H kadardı. Böl bunları birbirine, 1'in 1 bölü 4'e oranından mis gibi cevabına ulaş. 2 numaralı sorumuz bir dalga sorusu ve çok dikkat etmemiz gereken bir soru. Zahmetli bir soru değil, zor bir soru değil ama dikkatli okunması gereken bir soru. Çünkü dikkatli okumazsak bu soruda hata yapıyoruz. Böyle bir atmanın, böyle bir dalganın hareket şeklini vermiş ve sen bu soruda şunu arayacaksın. Acaba bu atma X ortamında mı oluşturuldu, Y ortamında mı oluşturuldu? Bunu sana soru söyleyecek. X ortamında doğrusal bir kaynağın ürettiği doğrusal bir atma. Yani o zaman ben atmayı X'te üretmişim. Çünkü X'te ve Y'de üretilmesi arasında dalganın çizim şekliyle ilgili farklılık oluşacak. Yani ben bunu X'te ürettiysem aslında bu şöyle devam etmek isteyen, yani şöyle düz çizgiyle şöyle devam etmek isteyen bir atmaymış ve böyle gitmek istiyormuş. Ama Y ortamında birazcık daha ileri geçmiş. Sen bunu yanlış çizip eğer Y ortamında üretilmiş gibi düşünürsen Y'yi bir bütün haline getirirsin ve dersin ki X'te öne geçmiş. O yüzden hangi ortamda üretildiğini görmek bizim için bu soruda çok önemli. Hemen diyorum ki bu X ortamında üretilen atmanın normalde gitmesi gereken şekli bu. Yani şöyle olmalıydı. Fakat Y'de öne geçti. Bir atma iki ortamda hareket ederken birinde diğerinin önüne geçiyorsa bunun nedeni Y ortamının derinliği X ortamının derinliğinden fazladır. Çünkü Y ortamı derin olduğu için X'de daha hızlı hareket edecek ve bir ortamda atma hızlıysa o ortamdaki dalga boyu diğer ortamdaki dalga boyundan büyük olacak. Şimdi buna göre hemen okuyalım. X ortamı Y ortamından daha derindir demiş. Yanlış. Y'de daha ileri geçtiği için Y ortamı X'ten derindir. Atmanın Y ortamına geçen kısmı daha hızlı hareket etmiştir. Evet, hatta ileriye geçmiş. Kaynak periyodik dalgalar üretirse dalgaların Y ortamındaki dalga boyu daha büyüktür. Evet, çünkü Y ortamı daha derin. Y ortamı daha derinken daha hızlı, daha hızlı olduğu için de dalga boyu daha büyüktür diyorum ve cevabıma ulaşmış oluyorum.
<laughs> 3 numaralı sorumuz bir düzlem aynada görüntü sorusu. Şu yarım çember, yarım daire şeklindeki cismin buradaki görüntüsü nedir, nasıl oluşur diyorsa bakın benden size tavsiye, siz buna harfler verin. Şurası K, buraya A, gelin buraya B harfini verin. A, K, B şeklini birleştirerek bir boşluk doldurma gibi, şekil birleştirme gibi bu soruyu çözebiliriz. A'nın düzlem aynadaki görüntüsü eşit uzaklıkta ve şurada aynanın arkasında oluştu. Aynı şekilde B'yi yapıyorum. Şöyle aynı uzaklıkta ve şurada oluştu. K noktasını götürdüğümde K noktası da geldi ve buraya oturdu. Ben ABK'nın şeklini oluşturduğumda ABK'nın görsel olarak görmem gereken şeklini de böylelikle çizmiş oldum. O zaman ben düzlem aynaya bakarak bu cismin şeklini böyle görebiliyorum. Tek yapmam gereken noktalardan aynaya dik uzaklıklar çizmek ve aynı uzaklıkta aynanın arkasına geçmek. 4 numaralı sorumuz bir hareket sorusu. Doğrusal bir yolda hareket eden X, Y arabalarının T0 anında yan yana olduğunu söylüyor ve 2T anında tekrar yan yana gelmelerini istiyor. Güzel. Yani aldıkları yollar eşit olacak. Yer değiştirmelerinin büyüklükleri eşit olacak ve aynı yöne gidecekler ya da zıt yöne gitseler bile hareketlerinin yönlerini değiştirip yine başladığı noktaya gelecekler. Hız zaman grafiğinin üst tarafı pozitif, alt tarafı negatif bölgeydi ve bunlar yan yana hareket ediyorlarsa, yani şöyle K ve L yan yana hareket ediyorlarsa başlangıçta zıt yöne hareket etmiş olsalar bile sonra tekrar yön değiştirip bir şekilde aynı noktaya gelmek zorundalar. Kimin neresinde buluştuğu beni ilgilendirmiyor. Sadece yönlerini kontrol ediyorum. Bak, A şıkkını kontrol ettim. X pozitif yönde hep hareket etmiş hareketinin tamamında. Y negatif yönde. Bunların bir daha karşılaşma ihtimalleri yok. Birbirlerinden uzaklaşmışlar. Aynısını B şıkkı için yaptım. Yine X pozitif yönde hareket etmiş. Y negatif yönde hareket etmiş. Yine karşılaşamadılar. D şıkkına bakıyorum. X pozitif yönde, yani yukarıda hareket etmiş, hep hiç aşağı inmemiş, negatife geçmemiş. Y de hep negatif yönde hareket etmiş. Bunların da yine karşılaşma şansı kalmadı. E'yi kontrol ettim. X yavaşlamış, hızlanmış fakat bunların hepsini artı yönde yapmış. Y de aynı şekilde hızlanmış ve yavaşlamış. Yine bunların hepsini zıt yönde yapmış. O zaman bunun içinde hiçbir zaman karşılaşamazlar. Hep zıt yöne gittiler diyebilirim bak. Ama C'yi kontrol ettiğinde artı yönde hareket etmiş, eksi yöne geçmiş. Burası için eksi yönde hareket etmiş, artı yöne geçmiş. Yani artıdan eksiye, eksiden artıya gitmiş. Şöyle diyebilirsin. X ileri gitmiş, geri dönmüş. Y geri gitmiş, ileri dönmüş. Ama sonunda yine başladığı noktada karşılaşmış olur ya da olabilirler diyor. Zaten biz artı eksi bölgeyi ayırdığımızda 4 şıkkı da eleyebilmiştik. Evet, elektrik yüklü özdeş KL elektroskopları, bak özdeş demiş. KL elektroskopları dokunduğunda son yüklerinin büyüklüğü eşit olacak. Topuzlardan birbirine dokunduğunda K'nın yapraklarının önce tümüyle kapanıp sonra açıldı. Muhteşem soruyu ele veren kopya bu. Bir elektroskopun yaprakları önce kapanıp sonra açılıyorsa bu yük değiştiriyordur. Yük değiştiriyor.
Yük değiştirir. Yani atıyorum pozitif yüklüdür. Dokunduktan sonra kapatır, bütün yükünü kaybeder, negatife döner. Ve bunun şöyle bir anlamı da var. Benim ona dokundurduğum cisim yani L'nin yükü K'dan o kadar büyük ki K'nın yükünü önce sıfırlıyor, sonra kendi yüküyle yüklüyor. Yani kapatmış açmış. Buradan çıkarttığım diğer sonuçta L'nin yük miktarı K'nın yük miktarından çok. Ayrıyeten de K ve L kesinlikle zıt cins yükle yüklüler. Şimdi ben L'yi K'ya dokundurduğumda K'yı kapatıp tekrar açıyorsa, yani K'nın yükünün miktarının ilk durumuna göre artıp azaldığını yorumlayamazken şunu söyleyebilirim. L'nin yük miktarı kesinlikle azaldı. Çünkü yükünün bir miktarını K'ya vererek önce kapatıp sonra açtı. Hangisi söylenebilir diyor L için. Biraz kapanırla ben hemen cevabımı buluyorum. Biraz daha açılması için yükünün artması lazım. Yükünü K'ya verdi. Tümüyle kapanması için nötr olması lazım. K'nın da yapraklarının sonradan bir daha açılmaması lazım. Özdeşler. Önce biraz açılır sonra kapanır. Bak bu bir elektroskopa herhangi bir cismi dokundurduğunda asla olamayacak olan tek şey, bir elektroskopun yapraklarının önce açılıp sonra kapanması ihtimal dahilinde bile değildir. Önce tümüyle kapanır sonra açılır için yük değiştirmesi ve dokundurduğumun daha büyük olması lazım. Ama biz ne diyoruz? K'nın yapraklarını kapatıp açtığı için K'nın yükünün daha az olması gerektiğini söylüyorduk. 6 numaralı sorumuzda ise bir temel türetilmiş ve <clears throat> büyüklüklerin birimleriyle ilgili soru. Soru da şu, burada kavramları vermiş: sürat, kuvvet, sıcaklık, ağırlık ve basınç. Sınıflandırılmasını temel türetilmiş ve birimlerini vermiş ve istediğim şey ikisinin de yanlış olduğu. Sürat türetilmiş büyüklüktür, yanlış, fakat birimi metre bölü saniyedir. Kuvvet türetilmiş büyüklüktür, birimi Newton'dur. Bunun için ikisini de doğru vermiş. Sıcaklık temel bir büyüklüktür fakat birimi kalori değil, Kelvin'dir, yanlış. Ağırlık temel bir büyüklüktür demiş. Hayır, ağırlık türetilmiş bir büyüklük. Hemen burası için yanlış işaretledik. Ağırlığın birimine de kilogramdır demiş. Evet, burası için baktığımda doğru. Basınç türetilmiş bir büyüklüktür. Burası için baktığımda evet ve burayı kontrol ettiğimde bir dakika pardon, ağırlık için şuraya kilogram dedik biz. Ağırlık değil, kütlenin birimi kilogram, ağırlığın birimi Newton olacak. O zaman bu da yanlış, yani doğru cevabımıza ulaştık. Doğru cevabımız ağırlık çünkü basınç türetilmiştir. Birimi de Newton bölü metre, yani G bölü S, ağırlık bölü taban alanı dediğimde ikisi de doğru. Bize ikisi de yanlış olanı sorduğu için ağırlık temel değil, türetilmiş büyüklük, birimi kilogram değil Newton'dur. O yüzden yanlış olan ağırlık şıkkını işaretliyoruz. 7 numaralı sorumuz ise gerçek sıcaklıkla hissedilen sıcaklık arasındaki fark. Benim yine her seferinde çok önem verdiğim, üstünde durduğum bir kısım. Gerçek sıcaklıkla hissedilen sıcaklık farkı kişisel faktörler, genetik yapı ve çevresel faktörler tarafından oluşabiliyor. Çevresel faktörlerde de en büyük olay nemdir. Buradaki nem etkisi, bu sorularda yine sorulan nem etkisi ya da hava akımının etkisi, bulunduğu ortamın hava akımının etkisi. Bir ortamın hava akımının etkisi artarsa rüzgar çıktı demektir. Aynı şekilde rüzgar çıkıyorsa da ortamın sıcaklığını düşürür. Nem olarak baktığımda Bir ortamın nem değeri fazlaysa sıcak olan şeyi daha sıcak, soğuk olan yeri de daha soğuk hissederiz. Mesela biz İzmir'de yaşıyoruz. Nem ve rutubetten dolayı başka şehirlere göre soğuk sayılamayacak hava durumları burada insanı üşütecek düzeyde ki hale gelebiliyor. Yani benim çocukluğum daha kırsal bölgelerde geçti. Babam da öğretmendi. Kütahya'da yıllarca yaşadım. Ona rağmen orada çok eksi derecede kalmama rağmen, orada üşümememe rağmen burada nem etkisiyle daha yüksek sıcaklıklarda üşümeye başlıyorum. Yani havanın hissedilen sıcaklığı nem etkisinde farklılık gösterebiliyor. Şimdi burası için hemen şıkları okuyarak değerlendirme işlemine başlayalım. Hava sıcaklığının 30 derece olduğu bir günde havadaki nem oranı arttırıldığında hissedilen sıcaklık değeri artar demiş. Bunların hangilerinin yanlış olduğunu soruyor. Evet, bu bilgi bizim için doğrudur. Hava sıcaklığının 5 derece olduğu bir yerde havadaki nem oranı arttırıldığında hissedilen sıcaklık değeri azalır. Yani soğuğu daha aynı şekilde hissediyorum. Burası için de doğru. Havanın 30 derece olduğu bir günde hava akımını arttırırsam rüzgar başladı ve sıcaklık daha az hissedilir. Evet, bu da doğru. Havanın sıcaklığının 5 derece olduğu bir günde hava akımı arttırırsa, rüzgar başlarsa sıcaklık artar demiş. Yanlış. 5 dereceyi daha da soğuk hissederim. Üşümeye başlarım. O yüzden yanlış olanı sorduğu için yalnız 4'e yanlıştır diyebiliyoruz.